Restoranta iyi seyirler. Bir gün Naz ve çocuğu Galaxy restoranta gelmişlerdi. Ama Galaxy oyuncağını kaybetmişti. Bakalım ne oldu? Kızım, ne yemek istersin? Hmm, ben bir tane patlamış mısır, bir tane de Coca-Cola yiyebilirim. Yani içip yiyebilirim. Peki ben hemen garsona bunları söyleyeyim. Garson, gelir misiniz?
Buyurun efendim. Ne istemiştiniz?
Em, biz bir tane e, kola, bir tane de e, patlamış mısır istiyoruz.
Başka?
Em, bir de elma alabilir miyim?
Oh, neyse ki beni istemediler. Tamam, tabii ki getiririm. Teşekkür ederim. Ay pardon, şey kafam karıştı. Hemen getiriyorum efendim.
Ay, acaba yemeğimiz ne zaman gelir? Anneciğim hiç bilmiyorum ama birazdan gelir.
Şöyle buyurun efendim.
Ah, popcornum geldi.
Yani patlamış mısır diyelim onun adına.
Evet.
Ee, siz bir de ne istemiştiniz?
Kola ve elma.
Ay ben burada teki tek çalışıyorum da kusura bakmayın. Biraz da bunlar boydu, boyum kadar. Yani kusura bakmayın.
<laughs>
Bir de başka elma mı demiştiniz?
Evet. Aslında sen de yiyebilirdik.
Ay yok yok. <laughs> Efendim ay olur mu öyle şey? Ketçapımız yok zaten. Siz beni ketçapsız sevmezsiniz. Dur şuradan kaçayım hemen. Ay beni yiyecekler, beni yiyecekler, beni yiyecekler.
Tabii ya, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Tabii ki de yemeyeceğiz. Sonuçta sen patates kızartmasısın. Ama yemeyeceğiz.
Ben gene biraz uzakta durayım da <laughs> ne olur ne olmaz.
<laughs>
Afiyet olsun efendim.
Yum yum. Hmm. Yum. Anne, ben de yemeye başlayabilir miyim? Tabii ki de başla. Nasıl kızım, yemekleri beğendin mi? Anne beğendim beğenmesine de benim oyuncağım nerede? Ah flamingo, ben onu ta Ankara'dan almıştım. Bir daha nasıl bulacağım onu? Anne flamingom yok, flamingom yok. Kızım nasıl yok? Az önce arkamda değil miydi o? Arkamda yok bak. Aa, her yeri aramalıyız şimdi. Nasıl yapacağız bunu? Aa, hadi başlayalım. Galaxy ve annesi mutfağa bile bakmış. Hatta mutfaktaki garsonun altına bile bakmışlar. Ama orada oyuncak yokmuş. Galaxy çok üzülmüş. Ya anne, bu oyuncağı biz nerede bulacağız? Kızım ben nereden bileyim? Cennete <laughs> gitmiş olamaz ya.
Galaksi ve annesi va- ga- e, kafenin bile bahçesini aramış ama oyuncağı bulamamışlar. Ama oyuncağı bulmasalar bile <laughs> yerine Galaksi ve annesi <laughs>
Galaksi ve Miniş bahçede oyuncağını bulmak yerine elma bulmuşlar. Ve Galaksi'nin canı çok elma çekmiş. Anne bunu alabilir miyim demiş.
Anne bunu alabilir miyim? Tabii ki de al kızım ama e, çok çamurlu, o yüzden yıkamadan yiyemezsin. Galaksi ve annesi üzgün bir şekilde koltuklarına geri dönerken Galaksi, "Aa, oyuncağım bunca zamandır koltuğun altında mıydı? Biz bunu nasıl fark edemedik?" dedi. Kızım bak işte oyuncağın burada. Al, bir daha da kaybetme. Çok uğraştık bunu bulmak için. Canım oyuncağım benim, canım oyuncağım. Seni ne kadar aradım bulamadım. Bunca zamandır koltuğun altında ne işin vardı? Canım oyuncağım benim. Naz ve çocuğu Galaksi e, artık yemeklerinin e, parasını ödeyeceklerdi. Garson gelip paralarını istedi.
Paranızı istiyorum. <laughs> Bu nasıl kötü bir garson? Böyle olmadı tabii ki. Şöyle demesi gerekiyor bak. Hesabı alabilir miyim? Söylesin.
Hesabı alabilir miyim?
Tabii ki efendim, hemen getiriyorum, durun. Hesap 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 nerede? Nerede hesap hesap nerede? Buyurun hesabınız.
Kaç mini kuruştu?
elli mini kuruş efendim.
Oh çokmuş. Neyse alın. elli mini kuruşunuz.
Çok mu az bile dedim aslında yüzdü. Size yüzde elli indirim yaptım. O yüzden böyle oldu.
Ne? Bir tane kola, bir tane elma, bir tane de popcorn'a elli mini kuruş verilir mi? Bizim mahallede on liraya satıyorlar.
O zaman sizin mahalleye gidin. Niye buraya geldiniz?
E, eşim oradaymış da bir işi varmış ve dükkan beş dakika sonra kapanacakmış. Ondan buraya geldik bir kere.
E işte buraya geldiyseniz hesabı ödersiniz. Ayrıca da ben size indirim yaptım diyorum hanımefendi.
Neyse al, aldınız hadi.
E, şey konuşma bitti mi?
Evet.
Tamam, teşekkürler. Ben şunu alayım.
Sen ne zorlu bir garsonsun ya.
Ne? Ne dedin sen?
Evet zorlu bir garsonsun. Bir kere biz daha Luna Park'a gidecektik. Gecenin yarısı oldu konuşalı.
Konuşalım. Ee, yani ben de burada sonuçta tek başıma çalışıyorum. Hiç kimseyle konuşmuyorum yani. O yüzden biraz konuşasım tuttu bugün. Ee, bugün size bir hediye vereyim.
Hey hey. Ben de varım bir kere. Ben de senin arkadaş.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol. Kimse senin konuştuğunu bilmiyor. Sessiz ol. Ay bir şey yok efendim, bir şey yok. <laughs>
Az önce kola mı konuştu?
Ay buranın büyülü bir yer olduğunu <laughs> anlayacaklar şimdi. Ay yok yok, büyülü mü dedim ben? Ne oluyor be? Ne oluyor? Efendim ne oluyor?
Büyülü boğazıma büyük kaçtı.
Sakin ol, dur arkana vurayım. Dur, dur, öksür, öksür. Öksür. Tamam tamam tamam, iyisin, tamam iyisin. Tamam sakin. O neydi? <laughs> O neydi? Koca elmayı mı yedin sen?
Büyü dedim, boğazıma büyüyle koca elma dokturdu.
Hay Allah ya Rabbim, bu nasıl bir aile? Hadi tamam, kalkın gidin. Kalkın gidin restoranımdan.
Ya hadi gıcık olduk kızım.
Ben de gıcık oldum size.
Az önce ben kustum mu? Galiba kustum. Anne ben kustum. Bugünkü videomuzda Galaksi ve annesi olan Naz çok bize büyük bir macera yaşadılar. Bu videomuzu sevdiyseniz abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.
Bildirileri açmayı da unutmayın.
Bye bye.